Kalkışta, inişte ve kemer ikaz ışıkları yanarken kemerlerinizin bağlı, koltuklarınızın dik ve masalarınızın kapalı konumda olduğundan emin olunuz. Kendi güvenliğiniz için oturduğunuz süre boyunca kemerlerinizi bağlı tutunuz. Kemerleriniz gösterildiği şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Uçağımızda ikisi ön tarafta, ikisi ortada ve ikisi arkada olmak üzere toplam 6 adet çıkış kapısı bulunmaktadır. Acil durumda başınızın üstündeki panelden oksijen maskeleri düşecektir. Ağız ve burnunuzu maske içine yerleştirerek normal nefes almaya devam ediniz. Can yelekleri koltuklarınızın altındadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.
İmdat! Bomba var! İmdat!
Hani nerede?
Aha da orada!
İyi de orada kimse yok ki.
Manyak mısın be? Stupid! Orada kadın var, görmüyor musun? Yaşlı, çirkin, iğrenç bir kadın var!
Bayağı da kimse yok. İyi bak.
Lan var diyorum! Stupid!
Ayrıca o stupid değil.
Lan.
Stupid denir ona.
Tamam işte. Ben de onu diyorum. Stupid olan sensin. <laughs>
Ay ne olur acil gidelim, yalvarıyorum. Ne olur. Ay.
Hay hay. Nereye gideceğiz yalnız?
Yine mi sen? Psikopat, hasta, ruh hastası kadın, ne istiyorsun benden?
Abla eyvallah. Hepsi tamam da kadın kısmı biraz ağır oldu sanki.
Ne oluyor be? Sen de kimsin?
Şoför Nebahat ben. Memnun oldum. Tövbe estağfurullah.
Çok özür dilerim ya. Çok affedersiniz. Benim bugünlerde biraz sinirim bozuktu.
Estağfurullah ablacığım. Olur böyle vakalar. Nine yakalar.
İmdat! Ay kendimi kilitledim. Açar mısın kapıyı? Durur musun? <laughs>
İstila ha, benim banyoma ha. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz lan böcükler? Oğlum bittiniz lan siz. Kaçış yok oğlum. Hiçbir şekil kaçış yok. Hop!
Bir saniye. Yok öyle kaçmak. Nereye? Al bakalım. Al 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 al. Yiyin lan bunları. Oğlum patlatırım lan sizi.
Kubat'ım.
He.
Kendini de zehirleme. Hoş, nerede bende o şans?
Vallahi bu konuda çok haklısın Nihale Çavuş. Zira bir şey unutma. Bu ilaçlar insana hiç zarar vermiyor. Sadece bu haşerelere zarar veriyor ha.
Belli mi olur? İnsan suretindeki hayvanlara belki zararı gelir yani. Dokanır bir şey olur.
Kötü kalpli şakalar yapma lan.
Üf, sıkma sana Kubat'ım.
Yürü git. Hop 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 hop. Hops. Kaçış yok oğlum, kaçış yok. Bittiniz lan siz.
Bitti mi kız?
Ne oldu kız? Bakıyorum sen de hepten sabırsızlandın ha. Bitti bitti bak. Böcek mezarlığına döndürdüm banyoyu. Aha bu şekil.
Eyvah, demek sıra bana geldi desene.
He vallahi bildin ha. Bak nihayetinde sana sıra geldi. Gel istersen küvette döveyim. Daha küvetli oluyorum o zaman.
Ay hiç romantik değilsin Kubat'ım yani. Böyle böcük cesetlerin içinde mi döveceksin beni? Hiç güzel olmaz yani.
Romantik ne kız?
Romantik diyorum ki şöyle yatak odamıza gidelim. Orada dövsen, tütsüler falan yaksak, ortam bir loş olsa güzel olmaz.
He bak olur ha. Geç sen ben geliyorum o zaman. Süper.
Ah canım benim ya. Hiç de kırmaz beni, görüyor musun?
Ne demek lan kırmaz? Gelip ağzını burnunu kıracağım ya şimdi. Geç hadi.
E hadi bekliyorum.
Anam dur şunu da öldüreyim geliyorum. Bak bir tane.
Anam bakamayacağım. Öldürme. Kıyma ona.
Anam ölmüyor kız. O zaman epekten öldürüyor bak ha. Bak hala ölmedi. Lan dokuz canlı böcek mi olur kız? Aha hala ya bu sefer öldü ha bak.
Anam ölmedi işte. Oh ölmesin ölmesin.
Allah Allah. İlaçtan yıkadım gene de kaçtı ya. Ama ona saygı duyuyorum bak. Onda bir kubatlık var, helal olsun. Geç kız sen de geliyorum.
Seni de böyle ezecekler biliyorsun değil mi Kubat'ım?
Geç bakayım kim kimi eziyor.
Aman efendim buyurun buyurun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun buyurun geçin.
Hadi gene iyisin lan Nihale. Vallahi böcek istilası yüzünden az daha gece dayağından mahrum kalıyordun ya.
Hey ya sorma, bir an ödüm koptu Kubat'ım.
Ya bırak lan bu işleri. Komedyenlik yaparak elimden kurtulacağını zannediyorsan çok yanılgı içindesin vallahi söyleyeyim ha. Ne yapıyorsun lan manyak?
Önlem alıyorum Kubat'ım, kaçmayayım diye.
Ha iyi yapıyor iyi. Al tedbirini. İyice kayışı kopardın zaten. Gel de biraz vurarak tamir edeyim seni.
Değil mi değil mi? Ne güzel olur. Ay Kubat'ım, bir şey söyleyeceğim ama korkmak falan yok, tamam mı?
Ne korkacağım kızım? Senden korkan senin gibi olsun söyle. Gerçekten çok merak ediyorum. Ne diyeceksin acaba?
Allah'ım Allah'ım, Kubat'ım vallahi arkanda bir sürü böcük var. Vallahi da billahi da böcük var hem de bir sürü.
Ya sen ne kadar komiksin ya. Utanmasan arkanda kutup ayısı var diyeceğim. Vallahi canavli dedikleri bu olsa gerek ha.
Allah'ım Allah'ım, canavarın sen arkana dönünce göreceksin şimdi Kubat onbaşı.
Seni mi kıracağım lan? Aha bakıyorum bak. Anam!
Anam! Anam! Lan! Ay, git lan aman! Kız cephane bitti ya. Anam cephane bitti. Çabuk yardım çağır bir şey et. Cephane getirsinler.
Karşıya bak Kubat'ım, karşıya.
Anam! Anam!
Arkana bak Kubat'ım.
Kız nereye bakacağım? Her yeri ıslah etmişler ya.
Yukarı bak, yukarı yukarı Kubat'ım.
Anam! Anam! Ne yapıyorsun lan?
Ay yanağında böcük vardı, konmuştu Kubat'ım.
Anam!
Ah!
Kız neremde böcek? Kız neremde?
Ay diğer yanağında da var Kubat'ım.
Var var var.
Ah ah!
Gitti mi? Anam!
Ay Kubat'ım ensende de var vallahi.
Kız sardı ya her yerimi.
Ay. Ah, ah Kubat'ım karnında var, karnında.
Anam! Nerede?
Ah sırtında da var Kubat'ım, sırtında.
Demek telsiz arkadaşısınız ha?
Evet efendim. Hatırlarsanız bir zamanlar çok modaydı.
Hatırlamaz olur muyum canım? Break break bayan arkadaş arıyorum hesabı. <laughs>
Sen bulduğun telsizi o maksatla kullanmış olabilirsin. Ama biz daha arkadaşça bir gruptuk.
Demek birek birek ha?
Ne alakası var kızım? Herkes biliyor.
Hatırlıyor musun? Bir şarkı yarışması yapmıştık.
Nasıl unuturum ayol? Benim rahmetli kazanmıştı yarışmayı. Canım benim, Allah rahmet eylesin.
Babam da telsizci miydi?
Herhalde canım. Bizim zamanımızda internet mi vardı?
Benim neden bundan haberim yok?
Çünkü sen o zaman vahşi hayata dalmıştın.
Beni kastediyor. Beni kastediyor beni. <laughs> Biz çok keyifli bir aileyiz, samimi söylüyorum. Hep atışırız biliyor musun? Sevdiğinden yapıyor bunu. <laughs>
<laughs> Ya ya canım benim. Adeta bir ikiliyiz. Komik ikili.
Ne güzel vallahi. İmrendim hakikaten. Çok güzel bir ailesiniz.
Ay bu dizi çok komikmiş ya.
Ay değil mi, yine ne güldük ya.
En küçük kız var yani. Psikopat olan ona hastayım ya.
Geldi benim 2 numara.
Heh, asıl komedi şimdi başlıyor işte. <laughs>
Niye şimdi başlasın? Komik olan sensin.
Kapa kapa kapa.
Ne oluyor ya?
Şşt, ışıkları söndürün. Ay, şşt, ışıkları söndürün. Anne saklayın beni.
Ne oluyor kızım?
Anne takip ediliyorum.
Takip mi?
Ne takip eden kimmiş seni takip eden? Öldürürüm onu vallahi.
90 yaşında bir nene.
Görüyorsunuz değil mi? Gelir gelmez şova başladı kerata. <laughs> Geçti gitti.
Ne gülüyorsunuz ya? İnsanım ben ya. Dram yaşıyorum, dram. Saklayın beni.
Jüjü. Gel bak kimle tanıştıracağım, gel. Kız gel.
Oh be. Ay insanın odası gibi yok ya. Huzur vallahi.
He ya. Kuşu altın kafese tıkmışlar. Cik cik diyeceğine vatanım nerede diye ötmüş. O hesap işte.
Ya sen ne kadar yapışkan bir şeysin böyle ya.
Bak giderim görürsün gününü.
Ya defol git kardeşim.
Ayıp ayıp, insan misafirine böyle mi davranır?
Ne misafir lan? Deli kadın. Defol git.
Bak giderim görürsün gününü.
Lan git. Gitsene oğlum.
Bak gittim. Gidersem vecihi gibi konuşurum ha ona göre.
Lan Vecihi kim lan? Defol lan defol.
Bak gittim.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Uçuyor lan bu.
Kaynana arkana yaslan. Bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum asla.
Tehlikeli gülüşmeler başladı.
Ne yapıyorsun Aslan?
İstihbarat çalışması yapıyorum hayatım. Annenin yanındaki adamdan hiç haz almadım ben.
Şşt, yavaş konuş, çok ayıp.
Ne ayıbı ya, ne ayıbı ya. 60 yaşındaki kadının yatak odasına giren adam ayıp olmuyor da benim konuşmam mı ayıp olacak şimdi?
Ha işte sulu bir adam değil hayatım. Gayet efendi bir adam.
Nereden biliyorsun? Gittin baktın mı seceresine? Soy ağacını mı inceledin? Nereden biliyorsun?
Öf, tamam tamam hadi arkanı dön, soyunacağım.
Arkamdan soyunacağım mı? Daha güzel ya. Ben niye arkamı dönüyorum? Ahmak mıyım ben ya?
Aslan lütfen arkanı döner misin? Soyunacağım.
Dönüyorum. Göremedim ki zaten senelerdir.
Aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Aslanım hayır.
Sen kendini akıllı mı sanıyorsun ha?
Bak buradan da gözüküyormuş ya. <laughs> Doğru, haklısın. <laughs> Ayna işte.
Kapa kapa.
Tamam.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.